Sizi çok sevdim.
Teşekkür.
İçtenliğimle söylüyorum, sizi çok sevdim.
Sağ olun.
Daha da sevmemi istiyorsanız ne olur cevaptan önce şuna basın.
Ben de. Tamam. Tamam.
Haydi gelsin. Seçmeli yemek anlamındadır. Fransızca kökenlidir. Nokta nokta menü.
Harf alayım.
Harf istediler.
Alternatif gibi bir şey mi? Alter.
Zaten sığmaz oraya alternatif.
Harf alayım.
Bir tane daha. Bir malum tabildot vardır.
Evet.
O seçmeli değildir. Önümüze ne gelirse onu yeriz.
Evet.
Bir de böyle menüden seçtiğimiz vardır. Ona da
Bilemedim. Harf alayım bir tane daha.
böyle menüye bakarak. Neye bakarak? O elimizdeki.
Kart.
Heh.
Ne kart?
Ne kart?
Alakart.
Nedir?
Alakart.
Alakart. 8 harfli. Çok basit.
Tamam.
Vallahi öyle. Buyurun geliyor. Düzgünlüğü bozulmak, üzerinde kırışık ve katlamalar oluşmak.
Buruşmak.
Nedir?
Buruşmak.
Buruşmaktır. 8 harfli cevapların sonuncusu sonuna almış ekini, öyle olmuş 8 harfli.
Tamam. Ne ek? Çok, ha tamam.
Ekini söylemeyeceğim.
Tamam.
Buyurun, şöyle sorulmuş.
Pardon.
İşini garantiye alan kimseler için kullanılan,
Sağlamcı. Sağlamcı.
önce buna bassak. Haydi geliyor son 4 soru. Hadi buna basın, hadi buna basın derken son 4 soruya kadar ulaştık.
Tamam. Evet.
Hali hazırda 18 tane harf alabilecek durumdasınız Sena Hanım.
Tamam.
Aman gereksiz bir risk, gerek yok.
Tamam.
Tamam. Ben ses etmiyorum, yüksek puan alın istiyorum. Hafta finaline geldiğinizde havanızı da atarsınız da gerek yok şimdi bu kadar havalanmaya.
Tamam. Tamam.
Buyurun. Teklifsiz konuşmada bir işi hayranlık uyandıracak kadar iyi yapmak. Mesela annenizle teyzeniz müthiş bir sofra hazırlamışlar.
İşin piri gibi bir şey mi?
Yok. Mekmak diye bitiyor. Tek kelimeden oluşuyor.
İyi yapmak.
Annenizle teyzeniz muhteşem bir sofra hazırlamış.
Letmek.
Oo yine
Döktürmek.
nedir?
Döktürmek.
Döktürmektir. Neydi yemeğin ismi? Ayşe attı, Zeynep tuttu.
Ayşe attı, Zeynep tuttu. Evet.
Nasıl bir yemek ya? Çok da merak ettim işin kötüsü. Ve bu sadece sizin ailenize, sizin mutfağınıza özgü bir yemek.
Buyurun gelin. Evet. Yani türlü çeşitlerini yapan vardır ama bu bize. Yani bu bizim.
Bu sizin. Atmalı tutmalı.
<laughs>
Gelsin yenisi. Hatip. Bu sözcüğün Türkçe kökenli karşılığı ne acaba?
Hatip. Öğretmen gibi bir şey. Hatip neydi ya?
Hitap eden.
Hitap eden.
Güzel. Yani ne yapıyor?
Konuşmacı. Konuşmacı.
Kaç harfli konuşmacı? Heh, öyle pat diye basın.
Sığıyor. <laughs> Sığıyor.
Bak saymış ya. Tüh.
Efendim iki kelimedir. Birleşik yazarsanız yanılırsınız.
Tamam.
Şöyle sorulmuş. Belli etmek, daha güzeli içindekini nedir?
Dışa vurmak. Dışa vurmak.
Yansıtmak, dışa vurmak. Yoksunluk eki neydi?
Sısız.
Geliyor. Tek kelime. Sonunda var bir yoksunluk eki. Vefasız, sevgisi geçici olan anlamlarında bir sıfat.
Vefasız.
Tıpkı vefasız gibi bir ek harf alalım.
Harf alayım.
9000 olacak diye kendimizi zorlamayalım.
Yok, gerek yok.
Değil mi? Nokta nokta sevgili.
Harf alayım. Bir harf daha alayım.
Bir tane daha.
Olan siz.
Hah. T'den sonrası evet. Ya sız ya siz. Ne siz?
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha. 4 saniye, 3 saniye.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha istemişler.
<laughs> Bir tane alayım.
Bir tane daha.
İlk harf gelse.
Yani meğerse sen gerçek değilmişsin.
Hakikatsiz.
Hakikatsiz. Almadığı kadar harfi burada alıyor Sena Hanım.
Heyecan yaptım ama.
Beklediniz, beklediniz, zor da soruydu. Eski tabir.
Evet.
Artık pek kimsenin birbiri için kullanmadığı tabir.
Riske atmayayım dedim ya.
En güzelini yaptınız.
Evet.
8500 puan da gayet güzel bir puan.
Teşekkür ederim.
Hatta o alkıştan daha fazlasını hak eden bir puan. Bu da bugünün hatırası olsun. Ama zannediyorum ki hafta finalinde falan daha güzel hatıralar edineceğiz sizinle.
Teşekkür ederim. Umarım. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Hadi hayırlısı bakalım. Rakiplerinize de çok teşekkür ediyorum. Aslan Hanım'a, Harun Bey'e, Şeyma Hanım'a, Eda Hanım'a çok güzel bir bölüm armağan ettiler bize. Bir tane şampiyon gerekiyordu. Sena Hanım bugünün maçında kazandı. Siz burada oturun.
Tamam.
Ben bölümü kapatayım. Güzel insanlarla tanıştık, keyifli vakit geçirdik. Sizleri de bekliyoruz. Katılmak istiyorsanız ne yapacağınızı biliyorsunuz. O gün gelinceye kadar da kendinize iyi bakın. Bizi de öksüz bırakmayın. Hoşça kalın.